Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3D Brawl Stars oynayacağız gördüğünüz üzere. Ben bunu aslında bir başlamıştım. Dün 2-3 karakter falan çıkarttım. Colt'u ve Bull'u aldım. Tabii ben o zaman dün video çekmedim. Ve şimdi çekiyorum. <laughs> Hoşuma gitti ve yayınlıyorum. Mortis var. Tüm karakterler var. Güncelleme geldikçe buna da güncelleme geliyor. Zaten gördüğünüz üzere cin falan var şuralarda. Şimdi ben burada en son aldığım karakter Bull. Ama ben bir Mortis seçeceğim. Gördüğünüz üzere Mortis olarak oynuyoruz. Bakın bu Mortis şu anda. Öyle bir yapmışlar ki tıkla ateş etmesi bile aynı. Ben şu robotlardan uzaklaşayım. Bu robotlar çok sinir bozucu. Cin geliyor zaten şu taraftan. O tarafa gidemem. Bir ateş etmeseler. Öldüm büyük ihtimal. Şurada tokens var. Tokenslerle sandık açabiliyorsunuz. Benim burada en en fazla kullandığım karakter. Benim yalnız bu oyunda kupam 251 kupa. Burada en fazla kullandığım karakter, en fazla Colt. Çok işe yarıyor. Barley de çok işe yarıyor. Onu da tavsiye ederim. Ben sürekli karakterlerin gözlerinden oynuyorum bu şekilde. Böyle daha rahat geliyor bana. Azıcık daha yaklaş. Hadi hadi hadi. Ha tamam. Bakın bu şekilde daha rahat. Colt'un ateş etmesi de bu şekilde. Aynısı ya. Aynısını yapmış adamlar. Valla ne diyeyim, bravo yani. Şöyle yukarı çıkma yerleri var. Şu şekilde ve şu şekilde. Rampa var falan. Mortis geldi az önce gördüm. Nereye gittin lan sen Mortis? Seni gidi Mortis. Öldürdüm onu. Bakayım daha insan var mı? Brawl Stars'taki zıplatma rampalarını bile yapmışlar. O kadar yani, düşünün. Silah elinizden bırakabiliyorsunuz. Bibi'nin sesi geldi bir yerden. Bana gelmesin de ne yaparsa yapsın. Böyle dakikaya bakayım. Dakika çok fazla şey olmasın. Video atamam yoksa.
Böyle bir 9 dakika yapsam bana yeter zaten. Yakında daha uzun videolar gelecek. Abone olursanız ve like atarsanız yakında daha büyük videolar, uzun videolar gelecek. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu şekilde koşalım. Bibi arkamda olabilir. Bibi'nin özel vuruşunu bildiğiniz üzere uzaklaştırıyor ya. Burada onu bile yapmışlar. Şurada Colt'un mermilerini gördüm. O tarafa doğru koşayım. Şu kaktüslere değdiğiniz zaman canınız gidiyor diye biliyorum. Bakın gitti. Hem de deli gibi gidiyor. Oha. Kaktüslerden uzak durun. Siz siz olun, kaktüslerden uzak durun. Burada aşırı savaş oluyor. Buradan iyi tokens kasabilirim. Zaten benim tokensim yeterli de bana bir şey vuruyor. Ya yine mi bu tıfıllardan nefret ediyorum ya. Brawl Stars'ta da nefret ediyorum şu tıfıllardan. Çok hızlılar. Fakat burada epey dövüş var. Barley'nin sesi falan geliyor. Neredesiniz lan siz? He, fırlatma rampası var, görebilirim. Şunlar da fırlatma rampası olarak geçiyor yerdekiler. Tahtalar. Orada gördüm onları. Hemen bir uçayım ben. Savaşa doğru koşuyorum ben. Aşırı doğru hızlı koşmam gerekiyor. Canları azken arkalarından saldıracağım. Durduk, Allah kahretsin. Ben de diyorum bu Colt neye ateş ediyor ya. Ödüm koptu. Ne işin var lan senin orada? Tıfıl. Şöyle dakikayı da kontrol etmeyi unutmayayım. Şurada da gördüğünüz üzere o Bibi. Bibi spamlandı orada. Ateş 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 ateş. Of, orada Pam var. Pam'e dikkat edin bu oyunda. Pam çok iyi efsane karakter. 5 dakika olmuş. 4 dakikaya maçı bitiririm zaten ben. Sonra devam videosunu da atacağım zaten. Pam'i de tarayayım ben şöyle. Oh, oh, oh. Colt'tan uzaklaşmayayım. Yakında Mouse'um gelecek arkadaşlar. Evet. Ama o bir günde video gelmeyecek. Sebep tabletimi götüreceğim. Babama vereceğim. Barley, hangi Barley beni tarıyor lan? Nereden taradı bu? Görmüyorum ben. Ben mi körüm? Neyse sandık açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Shop'a geliyorsunuz. Tokenslerinizi harcayıp tokens katlayıcı verdi. Shop yalnız burada durdukça da tokensiniz artıyor. Bir saniye ben videoyu durdurayım. O tokens 100 olduğu zaman da başlatırım.
Evet arkadaşlar, döndüm ve tokens 100 oldu. Hemen bir tane daha sandık açıyorum ve tokens katlayıcı çıktı. Gem de çıkıyor bazen sandıklardan. Elmas işte. Son bir kez daha atlayalım. Ama bu sefer hangi karakterle atlayalım? Shelly olmaz. Daryl olabilir yani de. Burada en sevdiğim karakter yani bu. Jessie de çok güçlü burada ama bende Jessie yok. O kadar kupam yok çünkü benim bu oyunda. Kupa kasması da zor zaten. Ben Colt'lan bir kez de aslında tüm karakterlerle gideceğim ama o da bir sonraki videoda. Zaten yine Brawl Stars gelecek. Benim çektiğim bir sürü video var ama onların dakikası yüksek. Abone olursanız onları da atacağım. Şu an zaten bildiğiniz üzere atamam onları. Merminiz de altta bu arada. Şuralarda savaş var. Adam öldürdükçe tokeniniz daha fazla artıyor. Silahınızı yalnız bırakabiliyorsunuz. Ne alaka? Neden bir insan silahını bıraksın ki? Tarıyorum ben. Orada Pam gördüm. Yalnız merminiz de altta şu anda. Ay, Bull geldi buraya. Bull spamlandı. Yok etmem lazım onu. O Rico falan geldi oğlum. Bull'u öldürdüm ama öldüm. Neyse. Şimdi buradan karakter, şu şekilde kupalar var gördüğünüz üzere. 8000'e kadar kupa var. Ems falan da veriyor yani gördüğünüz üzere zaten. Brawler'larda. Şöyle shop'a bastığınız zaman böyle bir ekrandan karşılıyor sizi. Eğer Robux'unuz varsa Robux'unuz buradan gem satın alabiliyorsunuz Brawl Stars'taki gibi. Ama bu Robux yani oyundaki para. Robux'ta kazanmak için para vermeniz lazım aslında. Yo, aslında gerek yok. Bir tane map yaparsanız ve o map'e birisi Robux yatırırsa sizin Robux'unuz doğal olarak oluyor. Ama neyse, bugünkü konumuz bu. Neyse, bir sonraki videoda bu oyuna devam ederiz. Zaten Roblox olduğunu bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Roblox insanları. Benim karakterim de Roblox'ta zaten. İsteyenler Roblox'ta da arkadaşlık isteği atabilir. İsmim değişik ama Lemur, ay yok, Lemur değildi. Her neyse. İsmimi yorumlara yazarım ben. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı kalın.